Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte XD'de mağazaya geldik.
Bugün sizlerle birlikte PKX'de mağazaya geldik. Bakalım.
Önce oyun yerlerine gidelim mi ya? Çok hoşuma gitti.
Evet, şu sesi kısalım. Ay bu oyun yeri çok güzel.
Azıcık da ben zıplayayım. Hoppa hoppa.
Çok güzel bu oyun yeri. Ay bu çadır da var. Çok güzel.
What?
Ben de kayacağım. Heyo. Kardan adam.
Ben azıcık çadıra gideceğim. Arkadaşlar buranın mağaza çalışanı değil de arkadaşımız o önceden gelmiş. Bizim haberimiz yok.
Evet. Sen orada zıpla, ben burada zıplayayım hadi.
Ben de resim çiziyorum. Neyse hadi gel azıcık aşağılara dolaşalım, sonra oynarız orada keyfimiz.
Yeni çiziyorsun Ay bacağım kırıldı. Neyse bakalım şuralara.
Atladım buraya hoppa. İlk önce şu giyinme odasına
Bekliyordum ama
Kimse yok mu burada ya?
gidelim.
Uy. Eyvah biri beni itliyor. Baksana. Gel bak 3, 2, 1.
Fatma sen buraya bak. Kızı hastaydı. Ne oldu?
Ben dedim. Arkadaşlar itlenmiyor.
Üniversite okuyorsa böbrek.
Bekle deniliyor ya. Sen geldiğinde olmuyor.
Hesapları geçmiyor.
Oldu bak.
Tamam. Arkadaşlar şimdi geziyoruz.
Bak. <laughs>
Aşağı burada da spor yeri var böyle.
Ay çok acıktım.
Şeyin oldu Fatih'in teyzesinin oldu.
Merhaba. Merhaba.
Hiç bilmiyorum. İyidir inşallah olur inşallah.
Merhaba.
Bir gittim de
Gel bir çalışan varmış galiba şurada bak.
Hastaneden çıktı mı?
Merhaba.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geziyoruz işte.
Evet arkadaşlar.
Uf, yemek bölümüne geldik.
Ya kalpte ameliyat oldu ya.
Girelim. Şey bakan yok mu?
Ha. Bir odası var kadının.
Buraya bakan yok mu?
Merhaba.
Şimdi biz de ameliyatlı odaya giremeyeceğiz.
Heh, varmış.
Sen soba bir odada yanıyorlar.
Gel.
Merhaba.
Bakan da azıcık küçükmüş.
E ben soğukta nerede durayım?
Gel.
Gelin de çıkmak zorunda. Gelin de rahatsız etmiş.
Küçük boylu.
Merhaba.
Her gelen ona çıktı çünkü.
Gel.
Gerçi ben gitmesem ne olacak?
Şey bakan bize yemek verir misin?
Herkes gitti zaten de.
Sen de öyle mi gözüküyor bendeki?
Annem de alıp gitsin.
Gelir misin lütfen?
Bak şimdi.
En sonunda kendim gireceğim mutfağa.
Ayağının teyzesinin oğlu da o ağır ameliyat geçirdi.
Neyse gel oturalım biz. Ah, bekleyelim bakalım. Sen de otursana.
Yani Derya diyor biz gitmedik diyor. Kalp ameliyatı.
İçine kadar, dibine kadar girdim.
Neyse buraya girelim, gel oturalım.
Tabii Yani şeyi biz yine ben diyor gitsem de
Yani ya.
Ah, ne haber?
diyor teyzem de oturur zaman yukarıya yine bir çıkacağım
Ne?
Şey iyiyim.
geçmiş olsun diyeceğim diyor kapının ağzında da olsa.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Gelirse çağır gelsin.
Nyam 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 nyam.
Bir dakika.
Nyam nyam nyam.
İçtim sütümü.
Ay, ay.
Gel azıcık çıkalım yine gezelim ya.
Bekle ben azıcık daha böyle yiyeceğim yemekleri.
Sevgi bugün parası yapmış gelemeyecek herhalde.
Çok doymadım çünkü.
Ben de azıcık gezeyim. Arkadaşlar yerleri göstereyim değil mi?
Nyam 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 nyam.
Sevgi abla yok.
İşte burada bir çöp kutusu var. Buna girince ne oluyor? Çöpe girdim.
Dayısı
Hemen kendimi yıkamam lazım.
İki kişi azaldı.
Şimdi ben de şu
İçeride de çocukları olsa
Yıkama yeri nerede?
çok güzelmiş.
Şurada yıkalanıyormuş.
Teşekkürler.
Ayşe geldi.
Ayşe Günde.
Nerede yıkama yeri gerçekten?
Ya bu biraz
Şuradaymış, şuradaymış. Ben hemen yıkanıp arkadaşlar çıkmıyorum. Oy, kendi işimde.
Bahar.
Kendimi
Hayır.
Hayır deme bak. Ararım şimdi.
Arkadaşlar şimdi ben gidiyorum. Arkadaşlar size çok kulak asmayın. Siz sadece beni dinleyin.
Evet.
Neyse.
Aa, burada çiçekler varmış. Ay, çok güzel kokuyor burası.
Burası çok güzel ya. Ben azıcık bir şeyler çalıştım. Azıcık resim çizelim.
Aa, burası.
Ye ye ye. Bakın bu ne? Oo. Neyse arkadaşlar şimdi azıcık çiçek yerine geldik.
Evet.
Ay ne kadar kötü.
Boyama yeri. Ben
Ben oraya gittim. Dur bir üste daha çıkacağım ben.
Hayır. Bir tane odayı gezmedik.
Wow.
Ha doğru gezdik.
Wow. Ben hepsini gezdim.
Yardım etmezse şu mutfağa bir gir top
Azıcık buraya bak. Arkadaşlar arkadaki sesi çok kulak asmayın.
Vallahi
Çünkü siz kulak asarsanız o ezik edenlerden olursunuz.
AVM'nin sesi.
Ben size ezik demek istemiyorum. Lütfen o sesi dinlemeyin.
Evet. Sen neredesin?
Wow. Ben azıcık arkadaşlar tuvalet yerini gösteriyorum. Elimi yıkıyorum.
Sen neredesin ha?
Annelerimiz falan oradan sesleniyor. Çok kulak asmayın. Arkadaşlar azıcık orada ablam.
Var beğenmedin mi? Ne korkuyor.
Arkadaşlar ben tuvalete giriyorum bir dakika.
Ben de gireceğim.
Oldu mu?
Bakacağım şimdi sana.
Tamam. Oy kalk. Allah Allah Allah.
Bekle. Girme sakın.
Hiç kumaş çekmiyor mu anne?
Ne diyorsun?
Çıktım çıktım.
Kumaş çekmiyor. Ya kumaş kumaş gözü görmek istemiyor artık. Bu ara psikolojim iyi değil.
Ah, dışarı ne güzel.
Bir akşam
Evet arkadaşlar artık birazdan sonlandıracağım.
Neyse neredesin ya? Of. Ben buraya gelmek için çok zorlandım.
Tamam geliyorum. Çok.
Sanki bir yere geçtik ya. Burada kıyafet mağazası da vardı.
Siyah kumaşı denedim. Keşke pantolon. Sanki etek giyiyorum da etek kestim kendime bir tane.
Ben oraya bakacağım.
Gel azıcık kıyafet falan alalım ya.
Evet, kıyafet yerine bakacağım.
Sıkıldım.
Ben de güzel.
Dur bakayım ben bakınıyorum. Bakalım neler üstler var. Şuradan hemen bakının.
Ben hemen giyiniyorum.
Bakın arkadaşlar şuradan bakabilirsiniz.
Bakayım. <gasps> Arkadaşlar mayo buldum. Bu çok güzel. Ve bir tane daha alayım hemen.
Bakayım.
Bakayım hemen.
Şu biki de çok hoşuma gitti.
Perdeler merde de burada yıkanmış oldu bahaneyle.
Evet.
İçerideki perde yıkıldı.
Eyvah eyvah eyvah.
Bak bu da çok güzel.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar
Baksana bu da çok güzel.
Sürdü koltuğunu çekmedi.
Ben de başka.
şu üstü alayım. Tamam hemen giyineyim. Hoppa. Bahar çekil ben gireceğim.
Diğerine girsene. Neyse birlikte giyinelim. Bak gel bak. Bak uçuyor.
Sıkıştım ben, bana bak oldu.
Hadi hadi. Ben duymak istiyorum ona bakarsan.
Yanıma gel. Ben neredeyim? Uçuyorum ben. Ay çok değişik bu AVM. Gerçekten de çok güzel. Evet bas.
Arkadaşlar bir dakika, çok sıkıştım.
Tamam.
Ay tamam.
Şimdi başka bir tane alacağım.
Bahar çıkabilir misin? Ben azıcık giyineceğim.
Giyineyim bakayım. <gasps> Bu da çok güzel. Ben hepsini çantama koydum.
Haydi.
Ay arkadaşlar şu mayo çok güzel. Şu mayo çok güzel. Neyse arkadaşlar diğerlerine.
Ben bunların hepsini alacağım.
Gitsene.
Nerede çalışan? Evet alıyoruz.
Ben de bunların. Ben hepsini deneyip göstereceğim size.
Al bakalım.
Ay şu mayoyu bir çıkartalım.
Evet paramızı verdik bir güzel. Çok güzel.
Şu da güzelmiş bu. Eskiden çektiğim videolarda bunları giyiyordum. Hatırladınız mı arkadaşlar?
Evet.
Niye?
Bakım yeri de varmış buranın. Gel gel.
Şu üstünü yok bu. Bunu saklambaç oynarken aldım. Bunu böyle şey giyinirken.
Gel.
Bu da normal üst. Güzel.
Burada kuaför de varmış.
Tamam gireriz. Burada da bir mayo var. Burada da böyle kırmızı üstler var.
Bu
Burada da kırmızı var.
Bu kuaförün adı böyle Jenny'ymiş.
İşte böyle.
Gel götüreyim seni.
Dur bir dakika, üstümü değiştirmedim. Arkadaşlar kuaförüne geldik.
Evet
Arkadaşlar.
Şimdi ben 2 dakikacık dışarıdayım.
Arkadaşlar dışarıda ben kuaföre geldim.
Evet gelebilirsiniz, oturun şuraya. Şimdi ben size saçınızı yapayım.
Arkadaşlar yanlış bir yere gittim.
Gelin bakalım hemen. Saçınızı yapalım. Hangi tür resmi istiyorsunuz? Bak size hemen veriyorum şeyi.
Dediğini her iyi Fatih Bey çok iyi doktor. Başka O sana yazar
Veriyorum hemen. Uy düşmüşüm.
Alsın derdi sana.
Tamam ben alıyorum.
Alayım.
Bir dakika. Arkadaşlar aldım. Ha, şu saçı çok beğendim.
Ne çıkmış dedi sana da gördün mü? Enfeksiyon var.
Tamam hadi hemen yapayım.
Ee, Yani.
Gelin bakalım. Yapıyorum hemen.
Yani sürekli ağır ilaçlar ağır ilaçlar kullanmazsan bunlar geçmeyecek.
Hemen şöyle yapayım.
Bak diyorum.
Böyle yapayım. Ama şunu da unutmayayım.
Ayşe'nin kullandığı ilaçlar
Sen de sen kendi bildiğini okuyorsun.
Ben de yapayım. Şimdi şu tarakla yapayım.
Geçiyor yani.
Böyle yapayım. Şöyle de yapayım. Heh, çok güzel oldu.
3, 2.
Bu arada benim de adım Jenny. Arkadaşınızın adıymış. Evet bu saç modeli mi güzel? Rengini boyayalım mı? İsterseniz boyayalım, böyle kırmızı kırmızı gezmeyin her yerde.
Tamam.
Tamam o zaman boyayalım. Şöyle şu ikisini boyayalım barda. Böyle yapalım. Şöyle de azıcık daha. Azıcık yanına yaklaşalım şöyle. Şuradan da böyle.
Şimdi şunu da şöyle tarayalım bir güzel. Tara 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 tara. Tarayalım bir güzel. He, çok güzel oluyor. Tamam işte çok güzel oldunuz. Şimdi isterseniz saçını örelim.
Yok, istemem.
Bence örelim.
Yok, istemiyorum.
Gel.
Tamam.
Örelim mi? Tamam.
Hayır.
Arkadaşlar, kendimi size gösteriyorum. Artık kalkabilir miyim?
Evet, çok güzel oldu. Arkadaşınız da gelebilir, ben gideyim.
Arkadaşım gelebilir.
3, 2, 1. Geldim.
Hoş geldin arkadaşım.
Yaptın ha. Çok güzel olmuş. Hadi gidelim.
Arkadaşlar, artık sonlandıralım bence.
Evet.
Burada like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza Ve ding dong.
Bye. Evet.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
O zaman görüşürüz.
Bye bye.
Haydi.